Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar bir istek parça üzerine Onunla aramızdaki her şey bitti mi açılımı yapacağız. Bunu da gene topluluk sekmesinde bir arkadaşımız paylaşmıştı. Onları dediğim gibi yavaş yavaş böyle zaman buldukça çekmeye çalışıyorum. Aramızdaki her şey bitti mi? Ne durumdayız? Artık bir sona geldik mi? Bunları irdelemeye çalışacağımız bir açılım olacak arkadaşlar. Kolektif bir açılım olacak. Umarım sizler için farklı, faydalı, aydınlatıcı bir açılım olur. Burada söylediklerimi tabii ki siz her zaman kendi hislerinizi ve sezgilerinizle de harmanlayarak, gene her zaman en son kararı siz vererek ve en doğruyu sizin bileceğinizi unutmayarak dinleyin arkadaşlar. Şimdi hep beraber bir bakalım kartlarda neler gelecek. Kupa Kralı ile başlangıç yaptık. Güzel. Güç kartı ve baskılama. Şimdi karşı tarafın bu ilişkiye karşı bir hakimiyeti olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ilk etapta. Özellikle sizin üzerinizdeki duygusal durumla alakalı, sizin duygularınızla alakalı hem de bu ilişkinin duygusal durumuyla alakalı bir baskın olduğu, etkisinin olduğu, gücünün olduğu bir mevzu var. Yani karşı taraf sizin duygularınıza etki edebilecek potansiyelde olabilir.
Aynı zamanda kendisinin duygusallığıyla alakalı da aslında sürece oldukça etki eden bir konumda gözüküyor. Yani kendi duygu durumu diyelim buna. Sizin sürecinizde etkili oluyor gibi gözüküyor açıkçası. Karşı taraf aslında sizin gerçekten saf, masum, temiz, iyi niyetli olduğunuzu düşündüğü gözüküyor. Ve bence sizin hakkınızın da tam olarak bu olmadığını düşünüyor. Yani kendi içinde biraz vicdan yapıyor, iç sıkıntısı çekiyor olabilir bu konu hakkında. Yani ben zamanında kılıç beşlisiyle belki geçmişten bugüne hep belki bu ilişkiyi bir savaş olarak görmüş olabilirim. Ya da ilkel içgüdülerim gereği hep kazanmak, kaybetmek üzerine çalışmış olabilir sistem, kafa yapısı. Bunun çok farkında olmamış olabilir. Bu içgüdülerle yönetilmiş, bu içgüdülerle hareket etmiş olabilir karşınızdaki kişi. Burada zaten bir takım yıkımlar yaşamış arkadaşlar bundan kaynaklı olarak. Yıldırım kartı zaten sistemden gelen, dışarıdan gelen etkilerden bahseder. Yani özellikle de kişi uyarıları aldığında bunları görmezden geldiğinde bir anda bir yıkım, bir değişim, ani bir değişiklik yaşaması olarak kendini gösterir genelde. Bunların sıkıntılarını zaten aslında karşı tarafta çekmiş. Yani bu içgüdülerle hareket etmesinin, belki zaman zaman ego yapmasının, belki zaman zaman sadece hırs, mücadele üzerine hareket etmesinin sıkıntılarını çekmiş ve sizin de hakkınız olanın tam olarak bu olmadığını zaten net bir şekilde düşünüyor. Bu kişi aslında duygusal olmasından yana çok bir sıkıntısı yok. Yani eğer bu kişi size duygusallaşmak istemediğini söylediyse ya da duygusal bir şey yaşamak istemediğini, buna hazır olmadığını, işte geçmiş ilişkilerini vesaire vesaire buna benzer şeyler söylediyse aslında içindeki duygular bu kişiyi mutlu ediyor. Sadece bu kişi bastırarak dış dünyada daha iyi bir güç elde edebileceğini düşünüyor. Yani belki duygusal davranmanın zayıflık olduğunu düşünüyor da olabilir. Duygularıyla bu ilişkide hareket ederse bu ilişki üzerindeki gücünü ve hakimiyetini, söz sahibi olma veya bir şekilde yönetebilme kapasitesini kaybedeceğini düşünüyor olabilir. Çünkü hani genelde şöyle bir yargı vardır ya, ilişkiyi güçlü olan demeyelim de ilişkiyi daha az seviyormuş gibi gözüken kişi yönetir ya da duygularını çok kendini kaptırmayan kişi yönetir gibi bir hani klişe kalıplar üzerinden sanki bu ilişkiyi ben yönetmeye çalıştığını düşünüyorum. Bu kişinin geçmişten bugün arkadaşlar. Gene burada kılıç beşlisi zaten kazanmak, kaybetmek mottoları bu kişinin bilinçaltını ve bilincinin gerçekten ilkel bir şekilde aslında hareket ettiğini bize gösteriyor. Bunlardan biraz pişman olmuş mu? Aslında olmuş. Haksızlık yaptığını düşünmüş mü? Bence net bir şekilde düşünmüş. Bence sizin zaten en başından beri iyi niyetinizin bu kişi farkındaydı. Zaten sizin iyi niyetinizin farkında olduğu için de bence zaten bu ilişkide birazcık gücü ve tekeli eline almayı başarabildi diye düşünüyorum açıkçası ben bu kişinin. Yani sizde çünkü o saflık, masumiyet olmasa hani siz de strateji yapsanız, siz de bir şekilde stratejik hareket etseniz zaten bir güç savaşı haline gelirdi.
Ben daha ağır olarak burada enerjiyi sizin daha akışını, daha içinizden gelerek yaşayıp karşı tarafın ister istemez daha yönetebilme kapasitesi, gücünü eline vermiş olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Bu bir süre böyle devam ettikten sonra karşı tarafta açıkçası bu ilişkiyi hani yetiştirilmiş bir hani eril enerji, yani erkekçe sözüm ona yönettiğini düşünürken aslında bir takım ani yıkımlar burada yaşadığı gözüküyor. Bu sizin ilişkinizin içerisinde de olabilir. Kendi hayatında başka yerlerden de yara alarak olmuş olabilir. İşleri bir takım konularda ters gitmiş olabilir. Yani bu yıldırım kartının, yani bu yıldırım nereye düşeceği çok öngörülemez zaten. Direkt ilişki içerisinde de olabilir, ilişki dışında da olabilir arkadaşlar bu arada. Özellikle iletişimlerde çok sessiz kalmayı zaten tercih etmiş. Direkt iletişim, haberleşme, gelişme de diyebiliriz buna mesela. Aranızdaki gelişmeler hep böyle sessiz, ölüm sessizliğinde zaman zaman ilerlemiş olabilir açıkçası. Bu kişiden hiç ses seda çıkmamış olabilir. Bu kişi hep şöyle, nasıl söyleyeyim, dengede durması için ya da kendi dengesini, dediğim gibi bu ilişkideki dengeyi kaybetmemek adına hep kendini bir şartlandırmış zaten. Buradaki kartı da direkt açık bir şekilde bir koşullama. Çok net bence bu kişinin özetini yapmış gibi bir durum. Gerçi koşullama kartı güçlü gibi gözükürken ilişkide aslında veya bu durumda her bir durum olursa olsun gücü eline almış gibi gözükürken kendini de bir o kadar güçsüzleştiren bir karttır. Hatta kendi gücünü hiç göremeyen de bir karttır aynı zamanda arkadaşlar. Yani burada kendisini olduğu haliyle aslında yansıtamayan, kendi potansiyelini de kullanamayan, kendi potansiyelini de çöp bir hale getiren bir duruşu var aslında karşı tarafın. Yani ben kendi içinde de gene bunun dengesizliklerini yaşadığını düşünüyorum açıkçası. Bu kişi kaçak tavırlar içerisinde girdiyse işte sessiz kalmak, ortadan kaybolmak, bir görünüp bir yok olmak gibi kendi içine kapandığı gözüküyor içe dönüş kartıyla. Yani aslında içine döndüğünde de bulduğu şey bir kupa kralıymış. Kupa kralının başlangıçta zaten biz bu kartı yaptık ve olumlu bir kartla yaptık arkadaşlar. Yani kupa kralı olma haliyle kendi içinde çok bir sıkıntısı yok. Aslında böyle bir sinyal veriyor bize burada şu an kartlar. Hatta iyi bile geldiğini belki söyleyebiliriz. Burada her içe döndüğünde, her sessiz kaldığında zaten içte bir kupa kralı durumu varmış aslında bu kişinin. Yani duygular, ama kupa kralının da zaten handikapı şudur ki duygularını çok iyi yönetebilir. Yani içinde bunu yaşayabilir, hiç kimseye belli etmeyebilir. Kendi içinde bunları çok derinlemesine yaşarken dışarıdan sessiz kalabilir. Yani içine giden, derinlemesine giden bir kart zaten.
Burada yalnız zaman zaman bence bir risk almayı düşünüyor karşı taraf. Hatta nasıl söyleyeyim? Bence hiç sonunu düşünmeden hareket etmeyi de düşünüyor ama gene Kılıç Kralı edası var burada. Kılıç Kralı gene biraz daha kontrolcüdür. Yani kral enerjisi olduğu için gene bir konumu, bir statüsü, bir ağırlığı olan bir kart. Zaman zaman ben bu kişinin içinden geldiği gibi davrandığını, belki davranmaya çalıştığını, bir risk almayı çok defa düşündüğünü, sizinle keyifli güzel zamanlar geçirmek için şu hallerini bırakmayı çok düşündüğünü düşünüyorum ama hani hep böyle bir kılıç kralı, kupa kralı, kral enerjileri var zaten farkındaysanız. Yani biraz daha yöneten, biraz daha kendi gücünü bırakmayan, biraz daha erkeksi tavırlar içerisinde belki kendince girmeye çalışan bir duruşta olmuş gibi gözüküyor. Şimdi bu şu anda birazcık yansıttığı enerji, duruşlar oldu. Yalnız tabii ki her şey bitmiş mi? Bitmemiş. Kupa Kralı'yla başlangıcı yaptık. Zaten içine yöneldiği zamanlarda da bu kişinin aslında duygusal olmaktan çok da kaçınmadığı, kaçamadığını da gördük. Zaten şuradan da belli. Her şey bitmiş mi sorusuna cevap arıyorsak eğer biz burada. Karşı taraf aslında bitirmek üzere de hareket etmiyor zaten gördüğünüz gibi. Eğer bir yerde kaçak tavırlar, netleşememeler varsa zaten bir askıda bırakmak hali vardır. Askıda bırakmak da ucu açık bir durumda bırakmaktır aslında karşı tarafı. Yani kapıyı tamamen kapatmadığını belli eder zaten. Biz gene de bir devam edelim. Şu anda bu ilişkinin seyriyle alakalı kendi kafasında veya kalbinde bitirdiğini mi düşünüyor ya da nasıl görüyor? Direkt bu soruya yönelik soralım. İmparator ve geçmişte yaşamak, yani geçmişe takılı kalan bir partneriniz var şu anda arkadaşlar. Yani sizle yaşadıklarını ve yaşayamadıklarını artık bunu kendinize göre de alabilirsiniz. Tarot her zaman geniş yorumlanması gereken, aslında hayat zaten geniş yorumlanması gereken bir enerji de. Yaşadıklarını veya yaşayamadıklarını veya aranızda konuşulan şeyleri, size söylediği ya da söylemediği şeylere bir şekilde takılan bir şeyler var yani bu kişide. Ve bunu da aslında yönetmeye çalışıyor. Gene bir imparator kartımız var burada.
Kendi içinde bir iç sesi aslında ona bir dönüşüme girmesi, bir uyuma geçmesi, bir ahenge gelmesi gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yani burada her şey evet bitmemiş ve değişim kartı geldi. Bu değişimin gelmesi şimdi burada güzel oldu ve kupa üçlüsüyle geldi. Yani şimdi karşı tarafın iç sesi diyor ki dediğim gibi ona aslında bir dönüşüme girmen gerekiyor. Senin de geçmişi bırakman gerekiyor. Yani zannetmeyin ki sadece kadınlar geçmişte yaşıyor. Burada karşı tarafta da geçmişe takılı kaldığı, kendini çözemediği, bunu geçmişte başka bir ilişki değil arkadaşlar yalnız bu sizle alakalı söylüyorum kesinlikle. Yani size yaptığı, yapamadığı, aranızda bir çözülmüş olan, çözülemeyen, işte kalan, geçmişten gelen ağır enerjiler olur. Yaşanmış güzel şeyler olur, hiç fark etmez. Tam atamadığı ama imparator enerjisiyle gene yönetmeye çalıştığı, bir şekilde amaca götürmeye çalıştığı bir nokta var. Eğer bu geçmişte yaşamak kartı sizinle isteyip de yaşayamadığı, ulaşmak isteyip de arzu edip de ulaşamadığı bir sonsa imparator burada bize o amaca ulaşma arzusu ve tutkusundan, içgüdüsünden bahseder. Yani hiç yaşanamayan bir takım şeyler varsa o zaman yaşamak üzere hala bilinç orada bir şey direnç gösteriyor. Yani bir sonuç almak, amaca gitmek üzere bir yönlendirme yaptığını söyleyebilirim hala karşı tarafta. Özellikle yaşanamayanlar için çok daha avantajlı bir durum var şu anda. Cepte onu söyleyebilirim. Burada bir dönüşüm şekli var. Dönüşümden sonra gelen kart çok güzel. Sorcerer ve Dünya hemen bunun sonrasında geliyor. Yani aslında burada dünyasal düzende bir tamamlanma, gene bir sonuca ulaşma, bir nihayete erme noktalarında adım atma isteği var karşı tarafta. Yani bu illa dışarıdan bir adım olarak da algılamayın bunu arkadaşlar. O tarafa doğru içsel bir adımlama isteği. Hani bunu kalbin sesi diyebilirsiniz, ruhun sesi diyebilirsiniz. Yani oraya bir adımlama, oraya gitme enerji olarak isteği var karşı tarafta. Ve değişim kartı ve kupa üçlüsü. Yani burada sevinilecek bir noktada güzel bir şey yaşamak istiyor karşı taraf sizinle. Şimdi değişim kartının da merkezinde bir yin yang, yani bir birleşmeden gelen bir değişim vardır. Veya kişinin kendi el ve dişil dengelenmesi de olabilir. Karşı partnerle dengelenme olabilir. İkisi de aynı amaca hizmet ediyorlar zaten. Burada istenilen şey zaten net bir şekilde bu. Yani özellikle dediğim gibi bir şeyler tam yaşanamadıysa burada bunların yaşanması, kupa üçlüsü, orada o yaşanılan, kavuşulan şeyin mutluluğunu, sevincini yaşamak, güzel bir kutlama enerjisi. Burada hala bir şeyler yaşanmak istiyor yani aslında net bir cevap size verecek olursam. Yani aranızdaki şeyler bitmemiş, hatta belki hiç başlamamış bile zaten. Belki de bugüne kadar yaşadıklarınız tam bir başlangıç bile olmayabilir arkadaşlar. Yani bu sorunun cevabı olarak kolektiften size bu geldi. Rumi'den bir seçelim bakalım şu an nasıl bir sürecin etkisi içerisindesiniz.
Kılıç ikilisi, öz saflığa ulaşmak, bu ikilemlerden çıkmak. Burada merkezde bir yin yang var demiştik arkadaşlar. Eril ve dişil. Bu ikilemde olabilir. İkilik, zıt kutupluk. Bunların bir özde birleşmesiyle alakalı bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Yıldız kartı. Sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır. Yani sevgi aslında burada Allah'ın gizeminin bir göstergesidir. Dışarıya yansıyan bir halidir. Burada biraz daha sevginin parlaması ve ikililiklerden çıkmak ve dinar ası gelmiş. Burada biraz daha yüzleşmeler var arkadaşlar süreçte. Bu dinar ası kartı da bana bunu hissettirdi. Yüzleşmeyi burada olumsuz şeyler, işte sırların açığa çıkması gibi kehanetler olarak algılamayın. Yani ikilikten çıkmak var çünkü bunu bu şekilde yorumlamak gerekiyor bence. Hani biraz daha dış dünyayı nasıl algıladığımız, karşımızdaki insanı ne kadar kendi içimizde, ne kadar dışımızda gördüğümüz. Yani sevgi biraz daha insanın zihnini ikiliklerden arındıran, biraz daha birlik noktasına gelmesini kolaylaştıran bir araç olduğu için bence böyle bir süreç etkisinde olduğunuzu düşünüyorum ben açıkçası. Konuşturma kartlarımızdan çekelim. Size hangi mesajlar gelir? Seni hala seviyorum geldi ve Kupa Kralı'yla zaten başlangıcı yapmıştık. Burada zaten bu kadar sevgiden bahsederken, bu kadar sevginin amacından bahsederken sevgisizlikten bahsedemeyiz zaten. Her daim hayallerimdesin ve güzelliğin beni harekete geçiriyor. Yani bir çekim, bir beğeni, bir sevgi size karşı bu kişide bir takım şeyler var arkadaşlar. Yok diyemeyiz zaten açıkçası. Peki buraya bir mesaj destesinden kart da seçelim. Burada da kral kartı geldi. Şimdi önemli olan bilgelik ve tarafsızlık. Doğrudan şaşmayın. Dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum diyor arkadaşlar size. Eğer iletişim kurmanız gereken bir durum varsa iletişim kurulabilir. Ama bu nasıl bir iletişim? Dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum diyor. Yani bir konuda kendinizi ifade etmeniz gerekiyorsa, bir konuda açık ve dürüst bir konuşma yapılması gerekiyorsa, aranızda böyle bir mesele varsa biraz sanki buna gelen bir mesaj gibi oldu kolektifte.
Minnet duyulacak o kadar çok şey var ki. Zengin ve doyurucu bir aile hayatı. Yani hayatınızda aslında şükredeceğiniz, minnet duyacağınız bir sürü şey var diyor mesaj kartınız. Yeni ve olumlu bir duygusal deneyim, doyurucu romantik ilişkiler, derin ve kalıcı ruhsal kavrayışlar dedi arkadaşlar size mesaj kartınız. Yeni ve olumlu duygusal bir deneyim. Burada da minnet duyulacak o kadar çok şey var ki. Biraz buna bağlantılı gibi. Burada da bilgelik ve tarafsızlık ve açık bir iletişimden bahsetti arkadaşlar. Direkt sorumuzun cevabını alacağımız spesifik bir açılım olduğu için bu açılımı burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bugün tekrardan bir vaktim olursa bir güncel enerji açılımı da yapmayı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.